Sevgili seyirciler, haber turumuzda bir de stüdyo konuğumuz var. Murat Doruk, Grid Concept Yönetim Kurulu Başkanı bizlerle birlikte bu hafta. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş.
Evet, neden haber turunun içinde? Çünkü önemli bir haber. Türkiye'de Porsche yarışları yapılıyor ve meraklıları bu yarışları takip etmek için özellikle geçen sene bize soruyorlardı bu yarışlar nerede oluyor, ne zaman oluyor diye. Bu sene hiçbirini kaçırmadan inşallah bu ekranlardan hem duyuracağız hem de yarış görüntülerini vereceğiz. İsterseniz hemen yarışla ilgili detaylara geçelim. İlk olarak geçen sene düzenlendi ve birçok yerde yapıldı bu yarışlar. Önce bir geçen senenin özetini alabilir miyiz? Kaç pilot yarıştı, nerelere gittiniz, neler yaptınız?
Şimdi ilk önce bizim organizasyonumuz tamamen Porsche'nin kendi organizasyonu. Ee, bu yüzden Doğu Avrupa Şampiyonası adı altında yarışıyoruz. Ee, o yüzden bütün Doğu Avrupa ülkelerinde olan bütün pistleri, olabilen Porsche'nin yarıştığı pistleri gezmek zorundayız. Geçen sene ilk adımda e, Çekoslovakya ve Yunanistan'dan bunu gerçekleştirdik. Ama sevindirici bir nokta, bu aşamaya gelebilmek için Porsche'de Türklerin oluşturduğu, Türklerin fikir verdiği ve bir Türk şirketinin sonuçta organizasyonu yaptığı bir <clears throat> şampiyona bu. Bu da önemli. Onun için merkezimiz Türkiye ama Doğu Avrupa'daki olan ve Rusya'ya, Kazakistan'a kadar uzanan yirmi sekiz ülkenin motor sporları, eventleri bize ait organizasyonları. O yüzden Türkiye'nin de merkez olmasından e, biz çok mutluyuz. İnşallah önümüzdeki yıllar daha da fazla şekilde, daha fazla imkanlarla gelişecek. Şimdi geçen seneye baktığımızda tabii Türk pilot ağırlıklıydı. Çünkü Türkiye'den çıkan bir organizasyondu. Yüzde seksen, yüzde yirmi gibi bir oranla Türk pilotların yarıştığı, e, Türk ve yabancı pilotların yarıştığı bir e, yedi yarıştan oluşan bir şampiyona yaptık. Sonunda e, Cenk Ceyşakar iki bin on yılının şampiyonu oldu. Ve Porsche ailesinin de ilk e, sonunda baktığımızda literatüre girdi. Çünkü e, ilk defa yapılan bir şampiyonaydı e, ve Cenk buna adını yazdırdı.
Ve ilk şampiyonu.
E, Almanya'da da ödül, e, kendi ödüllerini aldı. Bambaşka büyük bir organizasyonla aldı. Bu sene ise biraz e, ağırlıklı tabii duyurulunca yabancı pilot sayımız yüzde altmış, Türk pilot sayımız yüzde kırk. Hatta yurt dışındaki e, yarışlara e, başvurular var. Orada belki yüzde seksen, yüzde yirmi olacak.
Daha çok yurt dışından gelen pilotların e, yarıştığı, Türklerin Türklerin sayısı şey ama e, maalesef azaldık.
Yarıştığı.
Bunu istemezdim. Ben daha çok Türk pilotlar ağırlıklı isterdim bu işi ama maalesef herhalde ekonomik koşullar, şartlar da bunun için yeterli olmuyor. Çünkü bizde en büyük sıkıntı yurt dışındaki pilotlar çok rahat sponsor bulabiliyor. Türkiye'de maalesef bizim pilotlarımız bu kadar rahat sponsor bulamıyor. O yüzden de bu pilot şeyini arttıramıyoruz Türk sayısını ama yabancılarda hiçbir problem yok ki.
Peki yıllık bütçe nedir? Hani arttırılamıyor derken rakamlardan biraz bahsedelim.
Vallahi şimdi bizde iki bin sekiz yılından sonraki otomobilleri kabul ediyoruz. iki bin sekiz, iki bin dokuz ve iki bin on. <clears throat> Burada iki bin sekiz ve iki bin dokuz çok birbirine yakın segmentte araçlar. Ee, bu araçlar A ve B grubumuz var iki bin on araçlar için.
Hı hı.
Ayrı bir grubumuz iki bin sekiz iki bin dokuz araçlar. Aracı satın almadan e, kiralayabilirler. Kiraladıkları zaman bu araçtan aşağı yukarı tüm sezonu e, yüzden yüz yirmi bin euro civarı arasında e, yedi yarış artı bir official test olarak bitirebilirler. Rakamlar bunlar.
Hı hı. Tabii bunlar kazalar hariç.
Bunu aldı. Vallahi burada e, şimdi kaza deyince herkes e, biliyorsun biz işin içinde olduğumuz için bence mekanik problem kazadan çok daha önemli. İşte Cenk'in bir taklası vardı, hatırlar mısın bilmiyorum.
Hı hı. Evet.
Yani orada e, bir şanzımanı kıracağına o tip bir kaza yapsın, çok daha ucuza mal oluyor. Otomobilin özellikle şanzımanıyla ilgili, motor aksamıyla ilgili şeyler daha pahalı çıkıyor bizde. Yani çok büyük bir kaza yapsa beş altı bin euro civarına çıkıyor. Bir şanzımanında büyük bir problem olsa on dört on altı bin euro arasında gibi rakamlar konuşuluyor.
Peki şanzıman demişken bu araçların şanzıman özellikleri nedir? Nasıl bir şanzıman kullanılıyor?
Tabii sıra, sıralı olarak adlandırdığımız sequential şanzıman var. Tamamen e, yarışa, performansa yönelik bir şanzıman. E, tabii, e, tabii yani e, şöyle söyleyeyim, Porsche hemen binilip yarışacak bir araç değil.
Kullanması da biraz zor.
Belli bir süreçten sonra ancak Porsche ile yarışmak gerekiyor. O süreci ne kadar kısa tutarsanız da araç da size o kadar kötü tepki veriyor. Halbuki biraz tecrübe Porsche'de önemli. Özellikle sequential otomobil yarış aracı kullanıp gelinmesi çok çok önemli. Hem performans açısından hem de aracın saati açısından.
Klasik sorudur. Hep böyle lüks otomobillere yaklaşılır ve şu soru sorulur. Kaç beygir bu abi derler. Bu otomobiller gerçekten nasıl bir güç değeri sunuyor? Torku, beygiri nasıl bir performans veriyor?
Yani beş yüz elli Newton metre tork veriyor. dört yüz yirmi beygir iki bin sekiz iki bin dokuz araçlar.
Hı hı. dokuz.
iki bin on araçlar, onlar da yeni nesil motor var. Onlar dört yüz kırk beş beygir yine aynı Newton metreyi veriyor.
Hı. Peki genelde e, kıyaslama yapıldığında günlük hayatta kullanılan araçlarla pistlerde olan araçlar arasındaki temel farklar ne? Çok büyük farklar bulunuyor mu?
E, çok büyük fark var. Şöyle e, esas amaç bir taraftan normal e, üretilen araçlar performans artı konfor için yapılmış araçlar. E, artı tabii çok önemli. Trafikte seyrettiğiniz için kendiniz kadar başkasını düşünmeniz gerekiyor. Ona saygı göster. Onları da düşünmekte güvenlik unsurları giriyor araçların içine.
Hı hı.
E, bunların üçünü bir araya koyduğunuz zaman e, tamamen farklı bir özellikte bir otomobil. Ama bizim yarış araçlarımızda tabii güvenlik unsuru çok önemli ama sistemler yok e, şeye göre. Şöyle anlatayım tam seyirciler anlaması için. Güvenlik şeyi bile performansa yönelik güvenlikler. Yani performans.
Hı hı.
Onun için tamamen otomobil performansa yönelik bir şekilde seyir halinde. O yüzden e, biliyorsun bir kafesin içine kurulan bir şey. Tamamen korunmalı kafeste ama geri kalan her şey per- amortisörleri çok sert, hiçbir rahatlık yok. Çünkü otomobil ne kadar sert olsa yola tutuşu biliyorsun. Özellikle pistlerde çok önemli bu.
Artar.
Yani pek böyle şöyle söyleyeyim, bu yarış araçları zaten şöyle söyleyeyim, yolda gitmesine imkan ve ihtimal yok.
Hı hı.
E, yolda da bir, birkaç kişi deneyebilir, <laughs> sevebilir ama o zaman da şöyle söyleyeyim, yüz elli iki yüz metreden sonra rahatsız bir şekilde otomobilden çıkar. Bu kadar fark var.
Evet. Temelinde Porsche ama pist ve yol versiyonları tamamen farklı.
Tabii, tamam.
Geçen sene hangi ülkelere gittiniz ve hangi yarışlar nerelerde oldu? Bu sene yeni pistler eklenecek mi bunlara? Onu sorayım hemen.
<coughs> Şimdi e, geçen sene e, Brno e, ve Serez'e gittik.
Hı hı.
Bu Brno ve Serez'i tekrarlıyoruz. Çünkü e, Çekoslovakya'da, e, Çek, özür dilerim, Çek Cumhuriyeti'nde e, otomobil ve e, yarış kültürü korkunç gelişmiş vaziyette ve Brno daha çok MotoGP ile anılan bir pist.
Hı hı.
Ama e, ah keşke bizler de, yani Çekler bizden çok geri durumdalar ekonomik olarak ama motor sporlarında yaptıklarını herkesin görmesini isterim. Her türlü otomobilin girdiği ettiği minimum otuz sekiz kırk aracın start aldığı serilerin olduğu bir ülke. Orada çok iyi karşılanıyoruz. Eylül, Eylül ve Eylül'ün sonunda Brno'ya gidiyoruz. Yunanistan vazgeçemeyeceğimiz hem komşumuz hem şöyle söyleyeyim aynı kültürdeki insanların birleştiği yer. Senden çok evvelden de gitmiştik etmiştik.
Evet, evet.
Serez pistinde bu sene daha büyük bir organizasyon yapılacak. Yunanlar tarafından yapılacak. Çünkü geçen sene Türkiye Otomobil Federasyonu'ndan beraber organize etmiştik. Bir ilk sene oldu diye bir kavram karşı, e, karışması olmuştu. Şimdi bu sene Yunanlar tamamen üstleniyor. Porsche, Yunanistan'daki Porsche özellikle bir takım artı aktiviteler koymak istiyor. Bu sene oraya tekrar gideceğiz. Bu sene ekstra olarak Hırvatistan'a, Hırvatistan'da Rijeka pistine gidiyoruz. Deniz kenarında harika bir yer. Ee, Avrupa'da özellikle testlerin yapıldığı, yarış takımlarının test yaptığı bir pist. Rijeka'ya gidiyoruz. Bir de bir sürprizimiz var. Ee, büyük bir ihtimalle ama buradan bir Türkiye'den bir yarış almak zorundayız. Onu alırsak galiba Avusturya'daki e, piste gitme şansımız var. Ama buradan İzmir yarışı ancak alabiliyoruz.
Hı hı.
Bilemiyoruz, onu daha tartışmasını yapıyoruz.
Burada tabii şu anda İstanbul Parkı ve İzmir'i kullanıyorsunuz.
Bütün yarışlarımız, evet, e, şöyle İstanbul Park'ta açılış yarışımız var. Formula bir'de destek yarışımız var. E, e, kesinleşen. Bir de son kapanış final yarışını İstanbul Park'ta yapıyoruz.
Hı hı.
Arada İstanbul Park'tan e, F bir arasındaki önümüzdeki haftayla ondan sonra arasında İzmir var. Şimdi onu tartışıyoruz. Maalesef onun e, iptal olma şansı var.
Evet, e, şimdi bu arada önemli bir duyuruyu da buradan yapalım. Çünkü geçen sene bu yarışlar yapılırken biz birkaç yarışı duyurmuştuk ve bize şöyle telefonlar ve mailler gelmişti. Bu yarışlar nerede, ne zaman yapılıyor diye. İşte size büyük fırsat sevgili seyirciler. Yarışlar bugün başladı. Yarın yapılacak büyük yarışlar İstanbul Park pistinde ve girişler tamamen ücretsiz. O yüzden istediğiniz gibi gelip tribünlerdeki yerinizi alıp o muhteşem sesleri dinleyebilirsiniz. Özellikle start finish düzlüğünden geçerken çıkarılan sesler gerçekten etkileyici.
Şimdi çok da güzel bir şey. Türkiye Pist Şampiyonası da bizden beraber yarışıyor. Başka araçları da görebilirler.
Hı hı. Dediğim gibi bugün başladı, yarın da devam edecek. Ee, oraya gidin, İstanbul Park pistine gidin. İnşallah vaktiniz olur, zamanınız olur. Gidin o heyecanı orada yaşayın. Gerçekten çok farklı bir atmosfer. Tabii bu yarışlar yapıldıktan sonra da yarışların görüntülerini T V sekiz ekranlarından sekizinci etapta her hafta izleyeceksiniz. Biz bu araçlarla ilgili gelişmeleri de aktaracağız sizlere. Murat Doruk'la yine beraber bir gün garaja gideceğiz. Orada araçları birebir göstereceğiz sizlere. Hem standart hem yarış versiyonunu, ne olduğunu, aradaki farkların ne olduğunu. Ama eğer piste giderseniz bunları kendi gözünüzle görme şansını da yakalayacaksınız.
Ben bir ufak bir şey ilave edeyim.
Tabii.
Özellikle genç arkadaşlara ileride e, bu e, motor sporları baktığınız zaman sporun haricinde bir de bir sanayi. Ve e, özellikle mühendis arkadaşların kendilerini çok geliştirebileceği, edebileceği. Türkiye otomotiv, çünkü baktığımızda büyük bir otomotiv sanayinin bulunduğu yer. Türk ve Alman teknikerlerden oluşan bir ekip var. İhtiyaçları olan her şeyi sorabilirler, edebilirler. Yarış zamanında ona bilgi verecek, edecek.
Birebir insanlar orada. Gelip bunlarla konuşabilirler, tanışabilirler, e-maillerle, yani kendilerini geliştirmek istiyorlarsa büyük bir fırsat var.
Kaçırılmaz fırsat. Evet.
Yarışı izlemek başka, bu e, artı bizim orada mekanik garajda nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor, lastikten ilgili bilgi, güvenlikle, performansa her türlü bilgiyi alabilirler.
Murat Doruk yarın orada olacak. İstanbul Park pistinde sizleri bekliyor, sorularınızı bekliyor. Yarışı da gidin büyük bir keyifle izleyin. Dediğim gibi bu sezon Porsche G T üç Cup Challenge Eastern Europe yarışları T V sekizde sekizinci etap ekranlarında olacak. Biz size oradaki her türlü gelişmeyi de aktaracağız, ekranlara getireceğiz. Murat Doruk'a da teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim bu fırsatı bize sağladığınız için.
Ağzınıza sağlık. Ne